Arkadaşlar, yine güzel bir videoyla hoş geldiniz benim kanalıma. 24 saatte odadan son çıkan kazanır yapıyoruz. Arkadaki kameraman demeyelim. Böyle çekmek zorundayız. Arkada Mehmet Ali var kameraman olarak. Eşyalarımız ortak olacak. İşte size göstereceğiz eşyalarımızı. Şimdi ilk başta eşyalarımızı gösterelim. Burada bir tane örtü var. Örtü. Yemek yerken dökülmesin diye yani. Burada şarj şeyi var. Şarj aleti. Olmazsa olmaz. Bir de telefon var burada. <laughs> Burada yara bandı var. Yara bandı. Burada bir tane kalemlik. Ders yapmak için, yani boş boş durmak istemiyoruz. Burada Tom Geç Şanssız diye bir tane kitabım var benim. Burada içinde bir tane şeker falan, çanta işte. Biraz da para var işte. Bir şeyler yok çok. Sonra burada bir tane soyacağımız var. Havucu soymak için. Burada dut var. Dut. Kuru dut. Burada çerez var bir tane. Şey işte adı. Burada 2,5 litre herhalde. 2,5 litrelik bir tane suyumuz var. Burada çok az bir sürü şey, yemek falan olan.
Gösterelim.
Yani evet, gösterelim içini. Hemen açalım. Zorla sığdı ya. İçinde iki tane yamuk havucuğumuz var.
<laughs> Limon var.
Limon var. Mehmet Ali seviyor. Garip bir şey. <laughs> Seviyor yani. Burada bir tane çöp yerimiz var küçük. Bir tane bıçağımız var çünkü bunları soymamız gerek. Yani bunu değil, yani limonu kesmemiz. Bunu da soymamız gerek. Soymadık bu arada.
Soyma şeyi orada ya.
İşte Soyma şeyi burada. Bununla da dilimleyeceğiz limonu. Mesela diyelim şurada kapı var. Kapımız kapalı. Kapıda kilitli kaldık. Bunun bir sürü şeyi var. Mesela bıçak olarak asla kullanmıyorum ben bunu. Mesela tornavida. Tornavida var. Sonra törpü var. Gazoz açacağı var. Testere var. Bir sürü makas da var. Evet. Gösteririm size videonun kalanlarının devamında. Burada bunun adı erik miydi?
Bilmiyorum. Unuttum.
İşte erik var. Unutmuş. Bunu çok seviyorum. Ben ilk defa deneyeceğim. Burada işte ceviz var. Biraz küflenmiş.
Ondan biraz az.
Burada bir tane şey var. Fotoğraf şeyi. Bakayım hiç.
Değişik şeyler.
Resimler var bakınca.
Evet, resimler var bakınca. Burada Harry Potter'ımız var bildiğiniz.
<laughs> Çok benziyor.
Evet, çok benziyor. Aynı bakın Harry Potter'ın aynısı. Felsefe taşı var Harry Potter. Bu çok güzel bir kitap. Neymar'ın öyküsünü anlatıyor. Neymar'ın yaşam hayatını anlatıyor böyle. İlk sayfalarda böyle şeyler var. İsterseniz alabilirsiniz. Ama ben nereden aldım bilmiyorum. Kütüphanede var. Bizim okulda okuyup geri bırakıyorsunuz. Haylaz var. Hayat var.
Ona ben.
Aynı bana benziyor bak. Aynı bana benzeyen bir tane kitap var Haylaz.
Vantilatör var.
Evet, vantilatör olmazsa olmaz. Burada sıcakta ölüyoruz.
Çok sıcak. 50 derece
Gerçekten. 50 dereceye ulaşabiliyor. Burada yemeklerimizi işte çok...
koymak için. Çok olursa diye.
Bu nasıl açılıyor ya? Anam.
Hı.
İşte burada böyle çıkartıp da koyabiliriz. Yemek koyma şey.
Ama böyle daha mantıklı.
Evet, öyle daha mantıklı. Burada bunu biz getirmedik. Burada bir tane çöpümüz var.
Çöp atmak için.
Çöp atmak için burada çöpümüz var. Bunu niye koymuşlar bilmiyorum. Bu oyuncağımız. İşte ama bakın şurada gördüğünüz, arkada gördüğünüz şeyler. Şunlar mesela, bunların hiçbirisini kullanma hakkımız yok.
Sadece okumak için sıkılırsak.
Hayır, sadece bakın. Mesela bunlar kitaplarımız diyoruz ya. Okumak için sadece herkesin 2 tane kitap alma hakkı var. 2 tane. 2 tane kitaptan fazla almak yok. Bir de tuvalet ihtiyacımız falan, tuvalet gelirse diye, tuvaletimiz gelirse diye sadece tuvalete gitmek için 3 3 3 3 3 hakkımız var.
10 3 hak hepsi 10 saniye.
Ya 10 saniye değil.
Hı.
Hayır, 3 3 3 hakkımız var işte. Arkadaşlar.
Ne kadar sürerse.
Odamızı gösterelim. Biraz dağınık olabilir. Bu arada bilerek toplamadık. Çünkü yani vahşi doğaya gittiğinizde oda gibi böyle ne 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 olmayacak yani.
Hı.
Sonra kapımız kilitli değil. Dışarı.
Kilidi yok.
Yani kilidi yok, evet.
Çünkü kayboldu.
Sonra işte burada dolaplarımız var. Burayı çok göstermek istemiyorum.
Aha, oraya gösterme.
Sonra
Şurada da kitaplığımız var.
istersek mesela ben Mehmet Ali ile yatmak istemiyorum. İstemiyorsam gelirim alttan yatağımı çıkartırım. Hem yerde de yatak da var.
Burada da yatak var.
Şimdi başka neyle oynayabiliriz? Sadece bakın. Oynayabileceğimiz tek şey telefon. Bu bir de ödev yapabiliriz sıkılırsak. Tek oyuncağımız bu futbol topu ya.
Bir de uyuyabiliriz. Vurma.
Kafana atayım mı?
Hayır.
Tamam, boş ver. İşte bu kalsın.
Telefona değer.
İşte bu kadar. Şimdi ilk başlayalım. Çizgi çizgi kuralım kendimize. Sen çizgin neresi olsun? Burası olsun mu?
Ama
Ha, hangi yatağı istiyorsun? Bu yatağı mı istiyorsun yoksa bu yatağı mı istiyorsun?
bu yatak istiyorum.
Ha.
Ama şuradan bölersek yemek alamam.
Hayır, yemek ikimizin, hepimizin.
Hı hı.
Yani çizgimiz neresi olsun?
Şuraya eşit gibi.
Tamam, oraya bir şey koyalım. Sen beni çekmene o zamana kadar bir şey koyayım. Ne koyabiliriz?
Odayı göstereyim mi?
Evet, o zamana kadar sen odayı göster bana.
Ranza var burada.
Ya yok, koymayalım bir şey ya.
Böyle.
Her şey ortak olduğu için zaten bir şey gerek yok.
Balkonu da var şurada.
Evet, balkonumuz.
Küçük ama.
Kavunumuza bakın ya.
Tamam.
Daha olmamış neredeyse, gel. Aşağısı böyle.
14. kattayız.
14. kat, en üst kat.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Bir şey olmaz.
Hı.
O en üst kattayız arkadaşlar biz bu arada.
Ama gözükmüyor telefondan.
İşte en üst kattayız. Telefondan gözükmüyor. Çok ışık var. Çok sıcak hava. Ranzamızın üstüne çıkıyoruz. Burada bir tane yatak var. İşte buraya yatıyoruz. Burada yorganımız var.
Kedimizi göstereyim mi?
Kedimizin yatağı şurada. Burada yatıyor. Ama biz şu an burada yatmıyoruz. Çünkü şey yok. Bir de biraz tüylü kömürü. Kedimiz hemen yattığı için. Kedimizin adı bilmiyorsanız adı ne Mehmet Ali? Söyle.
Kömür.
Adı Kömür.
Siyah gri olduğu için.
Ya gri gibi. Ama birisi bana sormuştu adı ne olsun diye. Çünkü kimliğine onu yazdıracaklarmış. Ben de dedim ki adı Kömür olsun ama keşke adı Duman olsaydı. Hatta kedimize tıraş yaptırdık. Bir tane video yayınlamıştım şortta. Tamam, şimdi boş verin şimdi onları. Şimdi videomuza geçelim. Bir dakika, görüntüyü ayarlayalım. Buradan koyarsın. Bir dakika, hemen durdurayım. Arkadaşlar bizi görüyor musunuz bilmiyorum çünkü telefondan çekiyoruz. Telefon da biraz eski. Bilen var mı veya sizde var mı? Siz bazı YouTuber'lar şeyle çekiyor, normal şeyle çekiyor, kamerayla çekiyor ama biz maalesef kameramız olmadığı için, yani ondan dolayı pahalı olduğu için telefonla çekiyoruz.
Kamera. Pahalı.
Bizi görüyor musunuz bilmiyoruz çünkü direkt düz kamera yaptık. Ondan özür dileriz görmüyorsanız. Şimdi beni görmüyorsunuz. Boş ver. Şimdi ilk başta ne yapalım burada? Hadi sen orada kal. Orada kal. İlk başta acık olmuyor.
Ben acıktım vallahi.
Ne istiyorsun Mehmet Ali için yemeğimizi yapacağız. Ne istiyorsun Mehmet Ali'ciğim?
Yemek mi var evde?
Ya sus hadi ya. Ne istiyorsun söyle. Ne istiyorsun?
Havuç mu yesem? Havuç.
Havuç. Ha, tamam havuç.
Havuç güzel.
Soyacağı getirir misin? Şunu ye. Bu yamuk yamuk havucumuz.
Ha.
Görüntüden dolayı özür dileriz. Şimdi çöp nerede? Aa, şu şeyi getir. Şu kaptaki.
Bu da çöpümüz olsun.
Evet.
Şansa çıktı.
Evet, çöpümüz bura.
Ben tutarım.
Tabii bunu birisi tutması gerek. O sırada bunu soyalım. Bir dakika gözüksün soyacağımız şey. Böyle tutalım.
Hı. Öyle daha iyi.
İyi bir.
Ben sorayım. Soyayım mı? Daha iyi soyayım.
Sen daha iyi mi soyuyorsun?
Evet, ver.
Tamam ama elini kesme, dikkat et. O zaman kadar ben şu eriğin tadına bakmak istiyorum. Erik herhalde bunun adı.
Mor erik galiba.
Ben bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Kabuklu mu yeniyor bilmiyorum. Yine yorumlara yazın siz. İkiye böleceğim. Bir içine bakacağım.
Bak daha iyi soyayım.
Bakalım. İçi böyle şey gibi.
Bakayım.
Kırmızı gibi.
Mor.
Bunun çekirdeği var mı?
Galiba.
Vardır bence.
Büyük. Vardı. Büyük oldu.
Evet vardır. Aa, yok herhalde. Bir dilim kestim.
Ben de tadına bakabilir miyim?
Ah, bir tane.
Nasıl?
Ben de deneyeyim.
Evet, mor erik bu.
Güzel mi? Bu ne ya, çok sert bir şey. Güzel.
Çok güzel.
Keşke 10 tane alsaydım ya.
3 tane aldık. Ama onu az az yiyelim.
Evet, az az yiyelim.
Çok güzel.
Bir tanesini şimdi bitirelim.
Limon da var.
Çekirdeksizmiş bu.
Ben havucu soydum. Soyma şeyini şuraya koyayım. Şurasını keser misin?
Dağınık da olmamaya çalışıyorum. Böyle kesmeyeceğim. Ben seni attırmak istiyorum buradan.
Ya ver bıçağı.
Aa, elini kesersin. Hayır.
O zaman sen kes bana.
Tamam.
Hı. Sapını mı yiyeceğim?
Tadı çok güzel değil mi?
Çekirdeği yok. Çok güzel. Varmış. Al. Çok büyük. İlk şunu kessin. Çıkartayım ben o zaman. Oo, çıkmıyor. Abi şunu çıkartsana çekirdeği.
Al sana mis gibi havuç değil mi ya? Rengine bakın.
Ben soydum.
Çekirdeğini çıkartacağım.
Çok büyük.
Oo, bayağı büyük. Bakın yakından göstereyim. Muhtemelen kamera şurayı görüyor. Görüyorsunuz değil mi şuradaki çekirdeği? Şu.
Oo, bayağı büyük gerçekten arkadaşlar. Dikkat edin. Ben çekirdeksiz dedim. Sakın yemeyin, boğazınıza kaçar Allah korusun. Bu ne ya? Çekirdeği de neymiş arkadaşlar? Olmuyor, çıkartamıyorum. Çekirdeğini tükürürüz şuraya. Ay düştü. Şimdi arkadaşlar ben vallahi yiyeceğimi yedim. Sen havucunu yersin. Onu yersin. Kapatalım.
Aa, çıkarttım.
Çıkarttın mı? Oha! Çok büyükmüş. Ya bu ne ya? Kapanmıyor bu. Arkadaşlar sakın bu saklama kaplarından almayın. Kapanmıyor. Aha tamam, Allah'ım şükür ya.
Mor erik çok güzel.
Yara bandını niye aldık diye düşünüyorsanız arkadaşlar. Mesela gösterir misin yaranı? Arkadaşlar benim kardeşim maalesef düştü. Bu yarım saat önce bisiklet sürüyorduk aşağıda.
Yarım saat önce
Bu kadar bir bayağı şey oldu. Bu arada 24 saati nereden tutuyorsunuz derseniz
çektiğimiz telefondan
telefondan tutuyoruz. Ama telefondan çektiğimiz telefondan oyun oynayamıyoruz maalesef. Çünkü
çekiyoruz.
evet yani. Ya ben de havuç istiyorum. Birazını bana ver.
Yamuk avucu yes.
Çıkacaksın lan buradan.
Hayır.
Çıkacaksın. Sana yemek vermeyeceğim.
No.
Çıkacaksın. Arkadaşlar ben kazanırım diyorsanız abone olun. O kazanır diyorsanız like atın.
Like atmak daha önemli.
Ya git ya, abone daha iyi. Bir dakika. Aa, bir şey unuttuk.
Ne? Bardak mı?
Evet. Soğuktan içelim.
O senin suluğun, o benim suluğum.
Tamam olsun. Onun suluğunda daha çok su var. Dedi tam biraz vereceksin yani, haksızlık yok.
Veririm sana.
Su içeceğim. Oh ne güzel.
Havucum bitiyor bu arada.
Ay öpeyim hepsini. Ya şu çöpü niye buraya koyuyorsun?
Var ya.
Yattığımızda böyle. Ha çok güzel çöp kokuyor mu diyeceğiz.
Sen orada yatacaksın. Aa, kedimiz de burada mı?
Bana ne? Aa evet, kedimiz burada.
Gösterelim mi?
Görmüyorum ya ben. Bir dakika kedimizi göstereyim.
Arkadaşlar kedimiz gösteriyor. Kömür. Adı Kömür Kömür. Bak kalktı. Ben hemen deyince kalkar o. Akıllı, çok akıllı bir kedi.
Hiç tırmalamıyor.
Hiç tırmalamıyor böyle.
Ama dün gece benim yüzüme atlıyordu.
Evet, Mehmet Ali burada yine bu yatakta yatıyor böyle. Uzanıyor şöyle. Orada şu Mehmet Ali'nin durduğu yerde kömür var. Böyle şöyle sallar ya ayağını. Böyle kediler zıplayacağı zaman. Sonra sallamış. Gelmiş. Zıplamış. Mehmet Ali de bağırmış. Aa diye. Sonra buraya gelmiş. Şuraya. Ayağının yanına gelmiş.
Yüzüme zıplayacak
Ama böyle uysal. Çok uysal. Akşamları deliriyor. Ama hiç tırmalamıyor.
Evet.
Küçükken bir şey diyeceğim. Küçükken eskiden bu evet koşuyor, deli gibi koşuyor.
Hep burnunu kanatıyordu.
Böyle gidiyor, aralara gidiyor bunu.
Poposunu sallıyor.
Evet, çok değişik koşuyor. Böyle anormal bir kedi. Çok uysal. Uysal. Bir dakika, böyle koyunca daha iyi görüntü oluyor değil mi? Burada olduğumuz için. Evet, artık bizi görüyorsunuz herhalde. Kömür burada, sakın telefonu düşürme Kömür, tamam mı? Okey. Tamam, şimdi buradayken beni görüyor mu? Görüyorlardır bence. Ben kamera o kadar kötü değil.
Ben de susadım. Kocaman suluğum.
Çerez yiyeceğim şimdi ben.
Bir yine yaramı göstereyim mi görmekçiler?
Ya niye gördüler ya?
Au, acıyor.
Ya iğrenç zaten, göstermiyor. Hayır, bakmayın. Göstermeyecek.
Acıyor ama.
Arkadaşlar ona aldırış etmeyin. O yarısını gösterme. Bütün kamerayı kaplama. Kanal sahibi benim ya. Arkadaşlar bir tane çerez var. Onu dökeceğim. Çok almışız ya.
Su da çok büyük suluğunda.
Böyle içilir mi?
Bardak yok.
Suluktan iç. Öyle mi içilir? Arkadaşlar kendi kadar suyu öyle içiyor. Hiç böyle bir insan görüldü mü? Gülüyor bir de ya. Çerezimi yaptım. Yiyeceğim. Çerez yiyorum.
Bu cam olduğu için aşağıda dursun.
<laughs> İlla ki çıkartmam gerek.
Düşer sana.
Yoksa kaybederim. Vermeyeceğim lan, gitar al.
Yok.
Yok, vermiyorum.
Ver lan.
Ha oradan da yeme ya, bu pisleşiyor.
Tadı çok güzel. Ne aldın?
Saçma bir
Ha, kapanmış. Bunu seven var mı?
saç
Bir dakika. Hı. Bunu seven varsa
yorumlara yazsın ve kalp atsın. Ve yorum atsın. <laughs>
Allah'ım ya, bir şey de dökmeden yapamıyor musun Mehmet Ali?
Yapamıyorum. Şeyine bak.
Arkadaşlar, Mehmet Ali hileci, hile yapıyorsa, dağınık bırakıyorsa çıksın diyenler like atsın. Çıksın diyenler, Mehmet Ali çıksın hileci diyenler. Çünkü bakın döktü hepsini yenince için.
Abim çıksın diyenler abone olsun.
Ya git ya.
Lan 1000 abone, 10.000 abone ol.
Lan git, daha 88 abone bile değil.
<laughs> Niye söylüyorsun lan?
Ya sus ya, eziyiz biz.
<laughs>
Bir dakika, başka bir şey.
Bizim short videolarını izlemeyi unutmayın. Çok güzeldir.
Kanalın adını yine söylüyorum. Ay söylüyorum. <laughs> Ne söylüyorum? Söylüyorum. Kemal 1 2 3 go Respect.
Hayır, nokta com.
Hı.
Nokta com. Tamam. He. Unuttum lan.
Tamam. Ya! Ya benim.
Tuzlu.
Bana ne, git kendi suyundan iç. Benim suyumdan içmeye çalışıyor.
Ayı kadar su.
Ya git ya sen.
<laughs>
Dökersen seni kameranın ortasında çok fena yaparım. Arkadaşlar bu şımarıyor, vallahi döveceğim.
No.
Ne?
No dedim. No.
Oğlum sen bak.
No. No.
Hayır demiş.
<laughs>
Dövemez diyor. Arkadaşlar bir buna bakın, buna bakın. Bu daha büyük ondan ya. Nasıl içiyorum? Sonra suyum biterse vallahi karışmam.
Zaten dün ayağıma düştü bu.
Hı. Dün bunu taşıyamadı.
Taşıyamadım.
Ayağına düştü. Parmağı morardı. Morardı değil mi?
Kızardı yani.
Evet, kızardı.
Morarmak da çok olur.
Geçmiş olsun Mehmet Ali. <laughs>
Buna demiyor.
Bana ne demem.
Ne oluyor? Videonun
Arkadaşlar oyuncağım burada.
kamerayı kapatma lan.
Ya yapma, tamam.
<laughs>
Arkadaşlar yeni kitap aldım. Bir videomda paylaşmıştım. Karanlıkta Bir Sansar diye bir kitap vardı. Onu çoktan bitirdim. Arkadaşıma hediye ettim. Bir tane arkadaşım var. Hiç kitabı yok. Ona hediye ettim. Yani bağış gibi bir şey.
Ben buraya koydum vallahi.
O şu an okudu, onu bitirdi herhalde. Senin olsun dedim. O da gerçekten mi dedi. Ben de evet dedim.
Ya yaram acıyor ya.
Teşekkürler Mehmet Ali. Teşekkürler Kemal dedi. Helal olsun. Dokunma, daha çok oldu.
Çok acıyor.
Bismillah, ne oldu? Ha tamam, kömür.
Yaram yok sanmayın, gerçekten acıyor ve var.
Bak acıyor. Şurada kanamış, yapma yani, gösterme.
Göstermeyeyim, ayıp.
Çerezlerimizi yerine koyduk. Belki sonra yeriz diye. Başka bir şey yok mu ya?
Çok tuzlu.
Evet, çok tuzlu. Su içelim.
İçemiyorum bundan da su.
Evet, içemiyor ya.
Gelmiyor. Az geliyor.
Buradan yatarsak gözüküyor değil mi? Bir dakika. Yatalım.
Bir bakayım ben arkasından.
Tamam, arkasından.
Ayağımız gözüküyor vallahi.
Gözüküyor mu?
Ayağın gözüküyor.
Sadece mi?
Yeşil tişörtün ve ayağın.
O zaman buraya gelirsek gözükür. Burada lan hiç gözükmüyor. Bir dakika. Şimdi şuraya aldım. Şimdi ne kadar gözüküyor diye bak.
Nereden bakayım oğlum?
Yandan bak.
Ayağım acıyor zaten.
Ya acıyorsa acıyor ya. Arkadaşlar ben küçükken her gün 10 kez bir yerimi kanatıyordum. Hatta bakın. Bir sormuşsunuzdur kendi aklınızdan. Şurada buralar niye böyle siyah, böyle iz var? O kadar çok düşüyordum ki küçükken ben. Yani küçükken 5-6 yaşındayken. O kadar çok her gün düşüyordum.
Ben 5 yaşındayken bir kez dizimi şu kadar şey yapmıştım, kanatmıştım şu kadar, değil mi?
Ne kadar gözüküyor diye baksana ya. Sonra görmeyecekler.
Nerede?
Sevmeyecekler videoyu.
Gözükmüyor.
Hiç mi?
Hiç.
Vay bu kamera ya. Arkadaşlar kamera gözüküyor mu, bizi görüyor mu diye bak diyorum.
Görüyor. Hem de oraya gözüküyor kafan.
Buraya gidersem kafam gözüküyor ama normal.
Evet.
Buram vücudum.
Hepsi.
Gözüküyor mu böyle?
Evet.
Aa tamam yeter.
<laughs>
Video çekiyoruz burada. Kamera ayarı değil.
Çıkamıyorum lan.
Oyun oynanır mı acaba video çekerken?
Bilmiyorum.
Keşke bir kamera alsaydık. Şey ne kadar acaba? GoPro ile çekerdik.
10.000 TL.
Lan git, o kadar pahalı mı olur? Şu kadar şey.
Bizim 10.000 TL'miz ama var. Bakın görüyor musunuz?
Belki görmez. Ya yapma, görüntü çok kötü olur.
Beyaz görüntü.
Bir şey diyeyim mi?
Beyaz görüntü.
Bence buradan en son ben çıkacağım. 24 saat geçse bile en son ben çıkacağım. Geçince alarm çalacak zaten telefonda.
Bir gün.
Hatta
O çok iyi bir fikrim var.
ne?
Sana.
Ya bana bir şey uygulayacak yine bu.
O çok güzel bir şey.
Ne yapıyorsun? Dubai.
Seni çekiyor.
Ha, o gerçek ya, o gerçek ya.
Evet gerçek. Bakın gerçek.
Arkadaşlar YouTube'da bir kişi sizi izlerse 1.1 TL kazanıyormuşsunuz. Yani dün öğrendim bunu da. Yani 1.1 TL, ben 15 milyon izlersem ama hiç like atılmasa mı? O zaman bir tane kanal var. Ay evet, Mr. Beast adı. Mr. Beast çok ünlü bir YouTuber. Oy kaç kaç? O dünyanın zenginidir.
YouTube'dan 1000 tane, YouTube'dan videosu 1000 tane vardı. 1000 tane değil mi?
Bir dakika, kaç saat geçmiş diye bak. Seni çekeceğim o sırada.